Büyük Plan kanalından selamlar. Azerbaycan'da gerçekleştirilen Türkiye-İsrail arasındaki görüşme, Ankara'nın girişimiyle değil, Tel Aviv'in "nasıl bir yol izleyelim" sorusuyla başlattığı diplomatik teklifin ardından gündeme geldiği öğrenildi. Türkiye ile İsrail arasında Azerbaycan'da gerçekleşen temasın İsrail'in girişimiyle hayata geçtiği bildirildi. Suriye konusunda İsrail ile iki zıt yaklaşıma sahip olduklarını belirten kaynaklar, görüşme sürecinin normalleşme adımı değil, çatışmasızlık mekanizması olduğunu vurguladı. Türkiye ile İsrail arasında Azerbaycan'da gerçekleşen temas, bölgede atılacak adımlar için yeni bir sürecin başlayabileceğine işaret. Kaynaklar, İsrail'in talebiyle başlayan görüşme sürecinin Türkiye tarafından normalleşme adımı olarak değil, çatışmasızlık mekanizması çerçevesinde bir temas olarak değerlendirildi. Kaynaklara göre, görüşme Türkiye'nin girişimiyle değil, İsrail'in Suriye'de artan faaliyetleri kapsamında nasıl bir yol izleyelim sorusuyla başlattığı diplomatik bir teklifin ardından gündeme geldi. Türkiye tarafı, bu bizim başlattığımız bir süreç değil. Zaten görüşme olacaksa, üçüncü bir ülkede olması gerekiyordu. En uygun yerde Azerbaycan'dı. Hem İsrail'le hem bizimle iyi ilişkileri var, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin önümüzdeki dönemde Suriye'deki faaliyetlerini artıracağı vurgulandı. Kaynaklar, böyle bir çalışma hızına gerçekten ihtiyaç vardı. Çünkü bizim de faaliyetlerimiz artacak, açıklamasında bulundu. Türkiye'nin T4 ve Palmira gibi bölgelerde hareket kabiliyeti bulunduğu, keşif için sahaya inmek zorunda olmadığı, uydu ve istihbarat kaynaklarıyla yeterli donanıma sahip olduğu bildirildi.